Kılınan sünnet namazların en hayırlı olanı evde kılınan sünnet namazıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki: İzâ qada ahadukumus salate fi mescidi felyec'al li beytihi nasiben min salatihi fe innallâhe câilun fi beytihi min salatihi hayran. Sizden diyor ki sizden biriniz mescidinde namazını kıldığı zaman evine de namazından bir kısmını ayırsın. Zira Allah onun evine hayır verir. Alimlerimiz der ki sünnet namazları evde kılınırsa Allah o eve ve ailesine bereket verir. Ve ayrıca küçük çocuklar da namazı görürler. Ve insan namaz kılarken riyakarlıktan kendisini korumuş olur. Nevevi Allah ona rahmet etsin der ki ve innema haffa ala nafileti fil beyti likevnihi ahfa ve ab'ade mine'r riyai ve liyeteberrakel beytu bizalike ve tenzile fihi'r rahmetu vel melâiketu ve yenfiru minhu'ş şeytan. Evde sünnet namazlarını kılmaya teşvik edilmesinin nedeni daha gizli, riyakarlıktan daha uzak olması ve bu sebeple evin bereketleneceği, üzerine Allah'ın rahmeti ve meleklerin ineceği ve şeytanın o evden kaçıp uzaklaşmasıdır. Diğer hadiste Allah Resulü salavatullahi ve selamuhu aleyh şöyle buyurmakta: فَصَلُّوا اَيُّهَا النَّاسُ فِي بُيُوتِكُمْ فَاِنَّ أَفْضَلَ الصَّلَاةِ صَلَاةُ الْمَرْءِ فِي بَيْتِهِ اِلَّا الْمَكْتُوبَ. Ey insanlar, evinizde namaz kılın. Çünkü camide kılınan farz namazdan sonra en faziletli namaz kişinin evinde kıldığı sünnet namazıdır. İbn-i Kudam el-Makdesi rahimehullah der ki: وَالتَّطَوُّعُ fil beyti afdalu ve li'enne s-salate fil beyti akrabu ilel ihlas ve eb'adu mine'r riya ve huve min ameli's sirr ve fi'luhu ve fi'luhu fil mescidi alaniyetun ve sirru afdal. Diyor ki sünnet namazlarını evde kılmak daha faziletlidir. Çünkü evde kılmak ihlasa daha yakın ve riyadan daha uzak olur. Evde namaz kılmak gizli bir eylemdir ve camide ise alenen kılınır. Gizli kılınması ise daha faziletlidir. Daha önceden El-Kavlul Mufid fi Edillet-i Tevhid adlı ders serisinde riya konusuna değinmiştim kardeşlerim. Mutlaka bu dersi dinlemeye çalışın. Diğer bir hadiste ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki: İc'alu fi buyutikum min salatikum.
ve la tettehizuha kubura. Namazlarınızın bir kısmını evlerinizde kılın ve evlerinizi kabir haline getirmeyin. Nevevi Allah ona rahmet etsin bu hadisle ilgili şunu söyler. Ma'nahu sallu fiha ve la tec'aluha kel kuburi mahcuratan minas salati vel muradu bihi salatun nafileti ey sallun nevafile fi buyutikum. Diyor ki bunun anlamıysa namazınızı evlerinizde kılın ve evinizi mezarlık gibi terk edilmiş, ıssız bir hale getirmeyin. Hadiste geçen namazdan kasıt ise sünnet namazlarıdır. Yani sünnet namazlarını evinizde kılın. Peki sünnet namazlarını camide kılmak doğru bir şey mi? Deriz ki evet, bunda sakınca yok ama daha faziletlisi evde kılmaktır. Türkiye'de maalesef bu sünnet uygulanmıyor. İnsanlar adet olarak alışmış sünnet namazlarını camide kılmaya. Sünnet namazlarını evde kılmak için kendinizi teşvik edin ve bu sünneti ihya edin ve çocuklarınızı alıştırın buna. Maalesef öyle insanlar var ki mesela öğle namazın farzını kıldınız camide, eve gidip sünnet namazını kılmak istiyorsunuz. Bazı cahil insanlar gelip diyorlar ki bak işte gördün mü bunlar sünnetleri kılmıyorlar. Sen gidip ilim okumazsan, hayatını cehaletle geçirirsen böyle yorumlar yaparsın tabi. Peygamber zamanında ezan okunduktan sonra bir müddet beklenilirdi. Evde hazırlanmak için ve evde sünnet namazını kılmak için. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bilal radıyallahu anhu'ya dedi ki: Ya Bilalu ic'al beyne âzânike ve ikâmetik nefsen yefruğul âkilu min ta'amihi fi mehalin ve yakdi hacetehu fi mehalin. Ey Bilal, ezan ile kâmet arasındaki süreyi bir solukluk yap ki yemek yiyen yemeğini rahatça bitirsin ve rahatça ihtiyacını gidersin. İbn-i Kudame el-Makdisi Allah ona rahmet etsin şöyle der: وَلِأَنَّ الْآذَانَ مُشَرَّعٌ لِلْإِعْلَامِ وَيُسَنُّ الْاِنْتِظَارُ لِيُدْرِكَ النَّاسُ الصَّلَاةَ وَيَتَهَيَّنُوا لَهَا. Ezan haber vermek için okunan bir ibadet türüdür. O yüzden de insanların namazdan haberdar olmaları ve namaza hazırlanmaları için beklemek sünnettir diyor.
Hanefi fıkıhçılarından Alaaddin el-Kasani der ki وَلِأَنَّ الْآذَانَ لِإِسْتِحْضَارِ الْغَائِبِينَ فَلَا بُدَّ مِنَ الْإِمْهَالِ لِيَحْضُرُوا. Ezan hazır bulunmayanları çağırmak içindir. Onlara hazır bulunmaları için zaman vermek gerekir. Türkiye'de peki ne yapılıyor? Sünnet namazlarını hemen kılmak için ezan okunuluyor. Bunun için ezanı duyan evdeki vatandaş belki uyuyakalmış, abdest alıp hazırlanması gerekir. Türkiye'de bu sadece sabah namazında yapılmakta maalesef. Diğer namazlarda yapılmıyor. Suudi Arabistan'da olsun, başka Arap ülkelerinde olsun bu sünnet uygulanıyor. Suudi Arabistan'da mesela yirmi dakika beklenilir ezan okunduktan sonra. Sünnet namazlarını evde kılmayı kardeşlerim ihya edin ve çocuklarınızı alıştırın ki evinize ve ailenize bereket gelsin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.